Kripto Paladin kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce açıklama kısmındaki linke tıklayıp sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Ekstra olarak E G L D satın almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayıp indirimli referans linklerine tıklayıp borsalara kayıt olup komisyon indirimiyle birlikte E G L D satın alabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. Peki arkadaşlar, nedir bu E G L D? Size en kısa, en özet şekilde anlatmaya çalışacağım. CoinMarketCap sitesindeyiz. Burada E G L D'nin genel özelliklerine bakacağız. Maksimum arzı otuz bir buçuk milyon ve dolaşan arzı ise yaklaşık yirmi bir buçuk milyon. Arzın yüzde yetmişi dolaşan arzı ve sıralama olarak da otuz yedinci sırada ve Coinbase ve F T X hariç bütün borsalarda listeli kendisi. Şimdi ise ana sitesine gidelim. E G L D'nin arkadaşlar Elrond adında bir blok zinciri var. Bu blok zincirde arkadaşlar akıllı sözleşmeler yapabiliyorsunuz. Bu blok zinciri önemli kılan şey ise güvenilir ve ucuz olması ve kendine özel bir blok zincir yapısı var. Ona şimdi değineceğiz. Aşağı kısmında arkadaşlar E G L D'nin stake kısmını görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar stake yap deyip onların Medium sayfasına gidebilirsiniz. Orada size nasıl stake yapacağınızı anlatıyor. Evet arkadaşlar, E G L D'nin blok zincir yapısına bakmaya geldik. Buraya yukarıda teknoloji kısmına basıp gelebilirsiniz. Bu Elrond'un arkadaşlar bir tane tek blok zinciri var. Ama bu blok zinciri ölçeklendirebilmek için dört parçaya bölüyorlar. dört parçaya bölmelerin nedeni ise blok zincir tek olduğunda blokları sırasıyla tek tek koymaya çalışıyor. Ve bu tek tek koymaya çalıştığında işte yarım saatlik veya bir saatlik gecikmeler oluyor. Marketteki kasiyerler gibi düşünün. Bir kasiyer var, blok zincir. Şimdi herkes o kasiyerden mi geçirse daha iyi, yoksa dört tane kasiyerden mi geçirse daha iyi? Böyle düşünebilirsiniz. Burada arkadaşlar stake postu görüyorsunuz. Burada E G L D'lerinizi gelip stake yapabileceğinizden bahsediyor. E G L D wallet var arkadaşlar. Bu wallet'a girip E G L D'lerinizi kolay bir şekilde stake yapabilirsiniz. O yere de şimdi geleceğiz. Asıl ve büyük özelliği E G L D'nin kendine özel sanal makinesi. Peki bu sanal makine ne işe yarıyor? Yani neden özel? Bu teknolojide arkadaşlar basit yazılım dilleriyle bile kolay bir şekilde akıllı sözleşme yapabilmenizi sağlıyor bu teknoloji arkadaşlar. Burada ise Elrond'un ekosistemini görüyoruz. Validatörleri görebilirsiniz. Çoğunlukla hepsinin kendi web sitesi oluyor. Bu web siteye gidip validatörleri araştırıp onlara stake edebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi ise arkadaşlar Elrond'un köprüsüne geldik. Bu köprüyü ana sayfada açabilirsiniz. Dümdüz Türkçe'ye çevirdiyseniz köprüde yazıyor olacaktır. Burada sadece Ethereum ve Elrond ağına köprü var. Bu köprüden de sadece U S D C'lerinizi geçirebiliyorsunuz. Minimum geçirebileceğiniz U S D C iki bin beş yüz ve bu iki bin beş yüz doları geçirirken de sizi uyarıyor. elli dolarını kendime fee olarak alacağım. Bu uyarıyı da okumayı unutmayın burada. Şimdi ise arkadaşlar Elrond Wallet'a geldik. Burada wallet'ınızda olan tokenleri ve yaptığınız transferleri görebilirsiniz. Send kısmına, yani gönder kısmına da tıklayarak başkalarına mesaj veya E G L D yollayabilirsiniz.
Arkadaşlar data şöyle merhaba yazıyorum ve yollayacağım kişiyi seçiyorum ve otomatik olarak o kişiye hem merhabayı yolluyorum hem de E G L D yollayabiliyorum. Yazdığınız her harf için sizden ücret alıyor. Yani bir mesaj yazarken kısa tutmaya bakın. Receive kısmında ise kendi wallet'ınızın adresini öğrenebilirsiniz. N F T kısmına tıklayarak N F T'lerinizi görebilirsiniz. Stake'e tıklayıp E G L D'lerinizi stake'e atabilirsiniz. Delegate deyip E G L D'lerinizi validatörlere verip karşılığında komisyon alabilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar E G L D Explorer'dayız. Bloklar altı saniyede bir işleniyor. Burada görebileceğiniz üzere blokların altı saniyede bir geldiğini görebiliriz. Şimdi ise arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Umarım E G L D'nin ne olduğunu anlamışsınızdır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Eğer bir coin alacaksınız, her zaman söylediğim gibi kendi teknik ve temel analizinizi yapmalısınız. Bana destek olmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayıp sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Ve E G L D de satın almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayıp indirimli borsa referans linklerine tıklayıp orada borsalara kayıt olup komisyon indirimiyle birlikte E G L D satın alabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.